Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine karşınızda kim var? Ben varım. Alayım bir alkış. Sizlere bugün neler yapacağımdan bahsedeyim arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz ki bir şarkı çıkardık ama zorda bir haftadır trenddeyiz. <laughs> Şuraya bir gözlük alabilir miyim? Şimdi şarkıya çekilen TikTok videolarını izleyip yorumlayacağız. Birbirinden acayip videolar var. Hiçbirine bakmadım. İçeride hemen hazırladılar, getirdiler ve asla ve asla görmedim. Birden görüp anlık tepkimi sizlerle paylaşmak istedim. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Kocaman bir aile olduk ya. Bu arada da dipnota geçmek istiyorum. Destek veren herkesin kalbinden öpüyorum. Hadi o zaman başlayalım. İlk başlıyorum. Bakalım bir numara.
Tükenip koşamam onunla.
Bu Gamze'ydi. Gamze değil mi bu? Aynen.
Bu sefer gönlüm hep onda kaldı, aklıma zalim olmaz. Yorma adımlarım tükenip tükenip koşamam onunla.
Ben daha iyi yaptım şu an. Çok yoruldum mu bunu yaparken acaba Gamze? Çok teşekkür ediyorum. Desteğin için eksik olma, olur mu? Ben buna bir şey demek istemiyorum ya. Ben buna bir şey diyemem ya. Bakalım bu kim?
Tükenip tükenip koşamam zorda.
Oo.
Bu sefer gönlüm hep onda kaldı, aklıma zalim olmaz.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Niye hiç uğraşmamışlar abi?
Yarınlarıma bak, sen yoksun ama istemem üzülüp açıp da şarkılara. Kapanmadı yara, git onunla yaşa. Ne gelirse başa yaşanır acılar. Kırıldım onlara, kötü konuşuyorlar. Arama boş yere beni oyalıyorlar. Unutmak için kafamızı dağıtıyorlar. Yoruldum üç kuruşluk aşklardan. Kapılar kapandı üstüme, hala yangına düştüme. Neler verdim dön diye. Ama zorda, bu sefer gönlüm hep onda kaldı, aklıma zalim o olmaz. Yorma adımlarım tükenip tükenip koşamam onunla. Zorda, bu sefer gönlüm hep onda kaldı, aklıma zalim o olmaz. Yorma adımlarım tükenip tükenip koşamam onunla.
Kapılar kapandı üstüme, hala yangına düştüm hep. Neler verdim dön diye. Ama zorda, bu sefer gönlüm hep onda. Kaldı aklıma zalim o olmaz. Yorma adımlarım tükenir, tükenip koşamam onunla. Zorda, bu sefer gönlüm hep onda. Kaldı aklıma zalim o olmaz. Yorma adımlarım tükenir, tükenip koşamam onunla. Zorda, bu sefer gönlüm hep onda. Kaldı aklıma zalim o olmaz. Yorma adımlarım tükenir, tükenip koşamam onunla.